Ee, Süleyman abi sence Hyra kasmaya devam eder mi? Valla dostum bence devam şu an etmez. Çünkü travmatik bir olay yaşamış yani bence. Yani bu durumda şu anda oyunu oynayıp kupa kasması doğru da olmaz yani. Sonuçta uzun süreli bir ilişkisi vardı adamın ve o ilişkisi şu anda sona ermiş. Yok abi şu anda muhtemelen oyun oynamaz yani. Bir süre salar gene diye düşünüyorum yani, salmaya da bilir. Belki inat eder. Devam da edebilir. Tam tersi de olabilir. Belki komple kendisini oyuna adar. Ama kulüpten çıkmış arkadaşlar. Ya bu da aslında bir sinyal veriyor demektir. Bıraktığına dair. Şu an kulüpte değil. Karşıya Frank atıyor, Gale atıyor. Bunlar fena sıkıntıya sokuyor. Y B C evet evet hastaneden çıkmış haberini aldım hocam. Çok mutlu olduk. İnşallah da kameraların karşısında da görürüz yani yakın zamanda. Durumunu merak ediyorum yani. Yani çok büyük de bir bilinmezlik var yani şu anda en ya yandı denildi ama ne anlamda yanıldı, ne kadar yanıldı, bunların hepsi bilinmez yani şu anda. Bunu da ancak Y B C'den öğreneceğiz belli ki.